Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye! Peki abicim bu işin sonu ne olacak?
Sen bana bırak!
Ha.
Merak etme, kurtuldun artık.
<laughs> Öyle yamyamların tanrısı olduk, şimdi onlar bana bir tüy dikerler, bir de ziyafet verirler. Bak tanrılık namemi yapayım şimdi, boynuzlu! Gel lan buraya gel! Otanka makan yatay yatay!
Matay!
<laughs> Ulan matay olur mu? Yataydır onun adı ya!
Ne kaçıp saklanıyorsun oraya? Niye girdin gene kazana?
Yok abicim, ben o karıyla evlenmektense burada diri diri pişmeye razıyım anladım.
Katahamba, utakara!
Hadi lan ne karısı? Seninki benden kara deve!
Nogata!
Hungo mungo biraz gazko beni yak olsun bitsin burada bu.
Vatil mola, vatil mola!
Ne bağırıyorsun be?
Ohinavada!
O kadar meraklıysan sen git evlen o kolera mikrobu karıyla. Ha? Dişin mi ağrıyor? Burası dişçi değil ki ya. Ya sen burada tedavi olamazsın abicim, bak karşıda dişçi var, böyle sap sokağa, dön köşeyi, bakkal var, bakkala ver arkanı, oradan karşıda tabelayı göreceksin. Al, al, dolmuşa binersin bundan da, hadi yürü. Oha!
Hani benimki nerede? Hani benim sandığım?
Senin sandığın mezarcı Mahmud Ağa da getirecek şimdi birazdan. <laughs> Ulan seni kazana attıracağım, pişirttirip yedireceğim. Atın lan bunu kazana! Hadi, Hungo! Olongolu kazanga, hani böyle çardakta, bu altında ateş, içinde bunu koyanga, kaynatanga, laganga, lalanga.
Ayol sen beni nasıl kazana attırırsın bakayım?
Hadi lan ben reisim, basmaya attırırsın. Ogongo toko çanga banga! Çongo mongo agana, agana! Karıyı kazana, atanga!
Bir de benim böyle otel odalarında olduğumu duyarsa!
Ha, hep beraber bir cenaze merasimi yaparız o zaman, toptan hesap tenzilatlı olur belki.
Eyvah, ben ne yapacağım şimdi?
Ha işte durma, kaç kaç kaç! Hem bu içerideki var ya, biraz sonra buradan çıplak çıkabilir yani.
Çıplak mı?
Evet, çırılçıplak, anadan doğma yani, sivil sivil, böyle çıkabilir.
Oh, biraz daha kalabilir miyim?
Oha, seks fuarında mı zannettin kendini ya?
Gel seni bir kere Allah aşkına ya!
Ya ne güzel dans ediyoruz be! İstemiyorum ya! Yapma ya! Ulan bana dişi sinek konmadı şimdiye kadar be! Aa!
Bir kerecik öpsem ne olur?
İstemiyorum dedim ya!
Sen, bak yalvarıyorum sana!
Ya hoşlanmıyorum ya, Allah Allah! Bak bak! Bir şey isteme benden!
Gel, gel, gel!
Hoşlanmıyorum ki senden!
Gel, gel, gel!
İstesen de veremem, ben sıkıya giremem.
Gel, gel,
Git, git,
Öp beni, öp beni, öp!
Uzaklardan,
Sev beni, sev beni, sev!
yaklaşmadan,
Öp beni, öp beni, öp!
ısırmadan,
Sev beni, sev beni, sev!
bulaşmadan. Önemli olan özüdür diyorum. Bu kılıkla da olsa ben şahsiyetimle her kapıyı açarım diyorum ama kapıcı beni buraya bırakmadı. Ben buraya pencereden girdim biliyor musun? Hadi bakalım hanım kızlar, bizim fakir şerbetçinin şerefine.
Şerbetçinin şerefine!
İnşallah hali benimkine benzemez.
Adisyon.
Ne pozisyonu be?
Yani hesap.
Ha.
Ben öderim şekerim, davetlimsin.
Yo, ben kadınların kendisini yerim ama paralarını katiyen. Prensip meselesi ya. Cüzdanın ceketinin sağ cebinde olur, sol cebine konulur, bazen sağ sol olur ama bazen de ceketin astarına kaçar köpek.
Ne beis var, ben ödeyeyim.
Ne seyisi Nurparem? Demek alın yazımızda cigololuk da varmış, az!
Turist, zeka testine hazır mısınız?
Ayıp ettin, Türk izcisi gibi daima hazırım ya.
Öyle başlıyoruz.
Başla.
Fortnite tertibatı ile geriden trosisleri faaliyete geçirip krosisleri 45'e çıkardığımızda ne olur?
Ha, şey olur. Ananın örekesi olur. Ulan trosistleri geriden meriden ne biçim laf ediyorsun ya?
Ne?
Sen söyle bakayım şimdi, o dediklerin olursa geriden ne olur? Sen söyle. Heh.
Kaptan, bu soruşturmayı ben yapamayacağım. Teşekkür ederim.
Bu ne abi?
Kız.
Ne kızı?
Uzay kızı.
Ne uzay kızı bu, anasının kızı be! Gel bakayım kardeşim gel.
Ceniz yerinize geçin. Mr. Turist siz de yerinize.
Sakın geç kalma, erken gel. Dur sana yardım edeyim biraz, dur.
Onları yerine koyun Mr. Turist.
Amma da kıymetli malım varmış be! Al tepe tepe kullan işte. Aa, bu makine ne makinesi böyle ya?
Kompüter.
Ne işe yarar bu abi?
Her soruya cevap veren bir cihazdır.
Bu.
Profesör ve karısı Orin 7 gezegenine 5 yıl önce gelmiş.
Aa, bu makine kadın konuşuyor ya.
Tabii konuşuyor.
Şey, ben de bir sual sorayım mı kendilerine?
Yalnız şu anda olmaz.
Elime bir sual de ben sorayım abi, ne olursun be!
Olmaz dedi Mr. Turist.
Ya bir makine için kırma kardeşini ya!
Peki sorun.
Kompeder!
Kompüter değil.
Ne?
Kompüter.
Ay ben onu imkanı yok söyleyemem abi ya! Benim yerime sen söylesene hadi!
Kompüter cevap verin.
Şey, iki kere iki kaç eder?
4.
Aa! Fahişe bildi be! Abi bir sual daha sorayım mı kompedere?
Olmaz Mr. Turu, şu anda işimiz var.
Bir kere yaptık oldu ya, ne olur ölüm öp be, hadi! Kompeder de, kompeder de, kompeder de, hadi!
Kompüter, sorulara lütfen cevap veriniz.
Şey, kompeder, bu haftaki toto neticeleri nedir?
1, 2, 0, 0, 1, 2, 1, 1,
Ver, ver şunu, ver, ver!
Raporlarımı mahvettiniz Mr.
0, 2, 1, 0, 0, 1, 2, 1, 1,
Trus, mahvettiniz!
Ya sen de bizim totonun içine ettin ya, bir şey diyor muyuz ya?
0, 2, 1, 1, 2, 0.
Ulan senin de kompider gibi Allah'ım estağfurullah. Kalleş kompider!